MEKKE-İ MÜKERREME. Ağır bir imtihandan geçer Hazreti Adem. Melekler tasalanır, kainat dolar matem. Rabbena zalemna tevbesiyle affedilir. Arşın alt hizasına bir harem emredilir. Beytül Mamur altına Kabe inşa edilir. Subhanallah diyerek aynı tesbih çekilir. Meleklerim arşımı nasıl ederse tavaf, sen de aynen tavaf et, günahına gelsin af. Orada taatımda olan çocuklarını kabul edeceğim hep bütün dualarını. Cebrail'le beraber inşa edilir Kabe, İhlasla tavaf eden gönlünde bulur tabe. Arafat'ta Havva'yı buluşturan Mevlası, Müzdelife vuslattır, ihsan olur sevdası. Cebrail öğretirken haccın amellerini, Mevla duyup bilmez mi huccacın dillerini? Asırlar sonra bir gün Nebi İbrahim Halil, Hacer'le İsmail'i çöle bırakıp bırak der Celil. Ekinsiz bir vadide bir su ararken Hacer, zemzem mükafat olur, nasıl sevinmez kader. Abad olur, şenlenir, Cürhimiler dost olur. Ümmül Kura olarak Mekke şehri kurulur. İkaz olur İbrahim, Şam'da rüya halinde oğlunu kurban eder, keskin bıçak elinde. İbrahim'i Mekke'ye getirdi hemen Burak, ilahi bir emirle oğul anadan firak. İbrahim Halil olur, İsmail teslim olur, Hakk'ın iradesine her ikisi ram olur. İsmail'i kesmeye gücü yetmedi bıçak, Cebrail koç getirir, bu kurban olur ancak. Mina'ya getirilip orada kurban edilir, imtihan kazanılır, Mevla'ya şükredilir.
Kabe'yi inşa için İsmail'le beraber baba oğul çalışır, melekler takdir eder. Duvarlar yükselince İsmail taş getirir. İbrahim basar taşa, duvarları bitirir. Makamı İbrahim'dir. Taşta ayak izi var. Onu gören Müslüman baba oğlu hatırlar. Kubeys'ten getirilir Hacer-i Esved taşı. Kabe'nin köşesinde selam tavafın başı. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim ilan etti. Ebu Kubeys dağından hacca davet eyledi insanları her çağdan. Dualar kabul oldu. Lebbeyk dedi duyanlar, Hazreti Muhammed'i bilip tabi olanlar. Kabe'ye putlar doldu. Hak hakikat silindi. Zulüm arşa ulaştı, bu marifet bilindi. Kabe'yi yıkmak için Ebrehe'nin ordusu filleriyle beraber hiç yok idi korkusu. Abdülmuttalip söyler, Kabe'nin sahibi var, korur Allah evini, inanmayan sahtekar. Ebabiller gelince yağdırdılar taşları, kırıldı el, kol, ayak, parçalandı başları. Tarumar oldu filler, hepsi ölüp gittiler. Ebrehe ve ordusu tarihten silindiler. Bir ses duyuldu birden, oku dedi Hira'dan. Cebrail Muhammed'e seslendi maveradan. İslam'ın gür sadası duyuldu tüm cihana. İnsanlık çok muhtaçtı bu muhteşem Kur'an'a. Son kitap, son peygamber, hem Muhammed Mustafa, ona tabi olanlar muhakkak bulur safa. Zulüm sardı etrafı, aç, sefil bıraktılar, sahipsiz müminlerin evin barkın yaktılar. Hicret etmek gerekti Mekke'den Medine'ye, hanuman terk edildi, dert çekildi sineye. Ayrılırken Resul'ün yaşlı gözü sendedir. Beytullah'ın aşkı var, gönül ona bendedir. Bedir, Uhud ve Hendek, daha nice savaşlar, İslam hakim oldukça eğildi nice başlar.
Nasrun minallahi ve fethun garib nidadır. On bin İslam ordusu şu Mekke'ye fedadır. Hiçbir kan dökülmeden ol Mekke fethedilir. Ebu Süfyan evinden korkuyla seyredilir. Beytullah ve çevresi putlardan temizlenir. Bu muhteşem manzara semalardan izlenir. Abdullah'ın yetimi muzaffer bir kumandan, bütün övgüler sana zamandan ve mekandan. Esselatu vesselam ya seyyidel mürselin, Esselatu vesselam rahmeten lil alemin. Kabe damına çıkıp ezan okurken Bilal, gözden yaşlar dökülür, böyle biter izmihlal. Gazel. Ey gönül insaf eyle, makamı Beytullah'tır. Şu cihanın merkezi tavaf-ı seyrullah'tır. Safa Merve arası Hacer ağlar, say eder. Zemzem ye ihya olur, sırrı hikmetullah'tır. Her köşesi Kabe'nin sır yaşatır insana, Beytül Mamur birlikte ruha rahmetullah'tır. Kıblegahı İslam'ın dünyanın her yanından koşup gelen huccaca daim gayretullah'tır. Mültezeme sarılan, gözyaşları akıtan, günahları affeden Rahman Rahim Allah'tır. Ey gönül insaf eyle, daima sen hazır ol, huzurunda el bağla, hem marifetullah'tır. Dili gönlü Rabbine her daim merbut eyle, zira kalbin teskini her an lafzatullah'tır. Karanlık zindanlardan ilim, irfan ile gel, doksan dokuz esması hem marifetullah'tır. Besmele ve hamdele zikre miftah olurken, La ilahe illallah ne güzel zikrullah'tır. Besmele ve hamdele zikre miftah olurken, La ilahe illallah ne güzel zikrullah'tır. Ya müfettihal ebvab, kapıların kapanmaz. Ya Rab, Yılmaz kapında yoksul bir Abdullah'tır. Ya müfettihal ebvab, kapıların kapanmaz. Ya Rab, Yılmaz kapında yoksul bir Abdullah.